Mahmut'un hikayesi bölüm iki. Ya babam da gerizekalı mı ne ya? Müzeye gidiyorum ona bile el koyuyor ya, robotla bile. Ne olmuş, biz çok gerekliyiz. Sen bir kapat bence çeneni. O kim lan? Selamun aleyküm, ben banana adam. Abi niye elinde bıçak var, ne yapacaksın? He? Sana ne oğlum? Senin robotunu kellesini uçurup kelle paşa yaparım. Bak hiç sorma. Zaten karşıma Adanalı bir adam çıktı. Şimdi sen bittin. Ee, hey. Robot! Sen ne ayak lan? Matrix'im ben, Matrix. Ne diyorsun oğlum? Aa, lan! Geber! Ah! Cidden geri zekalı bir robotum ben. Arada sırada öyle olabiliyor. Arada sırada mı? Aa! O nasıl hesapladın? Ya boş yapma. Kafam. Sus. Oğlum sen hayırdır? Sen hayırdır oğlum? He? Ne ayak oğlum sen? Asıl Ronaldo'yu duymadın mı lan sen? Sen de Matrix'i mi duymadın? Aa! Oha! Lan! Aa! Aa! Gerizekalı. Sen dünyada gördüğüm en gerizekalı çocuksun. Deme lan öyle. Aa! Babam mafya bak, adam ol. Seni şikayet ederim. Ya ne yapacak baban? Bak öbürki bölümde ne olduğunu bilmiyorsun herhalde. Mahmut'un hikayesi ikinci bölüm geldi zaten. Ağzını burnunu dağıtırım. Evet, kuzenin. Aslında torunun sen. Bana hiç çekmedin. Amca ne diyorsun ya? Zaten bugün doğum günüm, hiç mutlu değilim. Ne dedin? Ne dedin? Masayı dağıtırım. Mutlu ol. Aa! Oh. Dayı ya. Çok doydum. Dayı ne yapıyorsun? Deli misin dayı? Bak koptu elim.
Gerizekalı. Şu bak şimdi. Kafana vuracağım. Ses çıkmıyor lan. Beynin yok lan senin. Ya dayı Allah aşkına ya. Senin yüzünden kolun koptu. Ne diyorsun lan sen? He? Sen bana ne dedin? Ağzını bunu şaka lan şaka. <laughs> Ya dayı ya ödümü koparttın ya. Oğlum sen şu robotlara bir baksan yandı sanırım biri. Nasıl yandı? Eee bunu... <laughs> Yanma vaktin geldi. Ne olur yapma. Gerizekalı. Mal. Sen aslında bana lazım olursun. Sus. Seni çalacağım. Lan lan. Tuzakmış. He, ayağıma gelmedi ki. Açın. İçeri alıyor mu beni, almıyor mu? Almıyorum lan. Alıyor mu almıyor mu? Almıyorum lan. Alacaksın alacaksın. Adam öldü. Alıyorum lan, istifa ediyorum bir de. <laughs> Ne var ki oğlum burada? Adam bir de bize kızıyor. Merhabalar, benim adım Glitch. Tanıştığıma memnun oldum. Merhaba Glitch. Ee, ne biçim isim lan o? Ee, sen onu boş ver de. Şimdi bak. Arkadaş alalım mı? Mesela tüm herkesi öldürürüz. Hmm, hayır almayayım. <laughs> ee, şu kemik adamın herhalde. Hey, bu kemiği biliyor musun? Ee, az önce öldürdüğünüz adamın mı? Hay ananı nereden biliyorsun lan? Geri zekalı. Mal. Malsın ha. Malsın. Sen kime mal diyorsun lan? He? Geber.
Ulan bittin lan. Geber. Merhaba. Oo. Oha. Bu ne lan böyle? Dostum sen niye ölmüyorsun? Aklın şimdi başına gelsin dostum. Yani suratıma bak. Bak lan. <laughs> Sen adın Mahmut. Adımı nereden biliyorsun? Takip mi ediyorsun? Terbiyesiz. Ne? Evet. Hayırdır? Ey burnum. O güzel burnunu var ya. Evet. Hı, adam ol bakayım. Ya daha robotumuzu sünnet edecektik bugün, adam ol bak. Sünnet mi? Az önce sana dokundum ve lanetlendin. Ne? Lan, lan ne oluyor? A, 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 kafam kafam ah ah. Salak. Malsın ya mal. Ha bir de uçabiliyorum. Bunu unuttun herhalde. <laughs> Aynen öyle. Hadi bak. Kanka. Ben bunu tamir ederken sen de o adamı oyala. Ne oldu lan? Beni çağırmışsın. Oğlunuz öldü. Lan lan lan. Aa! Ne dedin sen? Ne dedin? Ne dedin? Bir daha söyle bakayım. Bir daha söyle. Aa. Oğlunuz öldü. Hayırlı uğurlu olsun. Ah. Lan beni durdurabileceğini mi sandın? He? Bak ben senden daha büyüğüm. Adam. Lan. Adam ol diyorum. Sen adam ol lan. Adam ol. Kanka. Bir saat daha. Yapıyorum. Yani ne bok yapıyorsun? Yedik biz de. Ee, <laughs> Su. Allah senin ne yapmasın. Robotuma ne yaptı lan o? He?
Robotunu ne yaptı söyleyeyim mi? Robotun artık bizden oldu. Selamlar. Benim adım Robot iki. Benim adım Robot iki. O adama hemen de isim koydun ya, helal olsun. Mermi bitmiş. Sıra bende. Ağzını burnunu kırarım lan. Abi yapma be. Sen Ronaldo'yu duymadın mı? O benim lafım lan. Gençler bundan sonra sizin. Aa! Oha, çenesini kırdı manyak. Mal. Ya malsın abicim ya. Bak. Anlaşabiliriz. Sen, ben iyi bir ekip oluruz. Hemen de sat eşek. Sen sus. Ne yapıyorsun lan, ayağımı yalama. Hey! He. Lan şapkam. Hadi bay bay. Lan ışınlandı. Aa! Aa! Senle ben kaldık. Neredesin lan? Sen de ben. <laughs> Çok komiksin ama oğlunu ben öldürdüm. Ne dedin? Ne? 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 Hadi bay bay.